Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Dersin açıklama kısmında P D F'i var. Ücretsiz, üyeliksiz bir şekilde indirip çıktı alabilirsiniz. Yazarak çalışmanızı önemli tavsiye ediyorum. Hadi dersimize başlayalım. Şimdi eşitsizlikler dediğimizde aslında günlük hayatta daha çok eşitliklerden bahsediyoruz. Ama eşitsizlikler hüküm sürüyor gibi bir durum söz konusu. Artık eşitsizlikleri anlatmanın vakti geldi. Şimdi bir niceliğin alabileceği farklı değerleri tanımlamak ya da iki niceliği büyüklük küçüklük yönünden karşılaştırmak için kullanılan matematiksel ifadelere biz eşitsizlik diyoruz. Burada ya bir niceliğin alabileceği farklı değerleri tanımlamak için kullanıyoruz ya da iki niceliği böyle büyüklük küçüklük yönünden karşılaştırmak için matematiksel ifade olarak kullandığımız eşitsizlikten bahsedeceğiz. İki ifadenin birbirlerine göre büyüklük küçüklük durumlarını ifade etmek için küçüktür sembolü, büyüktür sembolü, hatta bu küçüktür de bunu ilkokuldan çok iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Şu ana kadar hiçbir öğrenci ya bu sembol küçüktür, büyüktür karıştırıyorum demedi. Çünkü çok basit bir şey yapılıyor. Şöyle önüne bir çizgi çekildiğinde K harfi olduğu için küçüktür. Şöyle önüne bir çizgi çekildiğinde B harfi olduğu için büyüktür. Bunu asla unutmuyorsunuz. Küçük veya eşittir. Bakın şu aşağısında o küçüktürün altına bir eşittirin o çizgisini koyduğumuzda küçük veya eşittir anlamına geliyor. Şu büyüktür sembolünün altına düz çizgi koyduğumuzda büyük veya eşittir anlamına geliyor arkadaşlar. Aşağıdaki terazinin dengede olmama durumuna uygun bir eşitsizlik yazacağız. Hadi yazalım. Şimdi sol tarafa baktığımızda iki tane X ile gösterilen kütleler var. Ee, sağ tarafa baktığımızda üç tane bir ile gösterilen kütlelerden var. Ve sol taraf ağır basmış arkadaşlar. Sol taraf ağır bastığı için daha ağır olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki tane X'in burada büyük olduğunu, neden büyük olduğunu, üçten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki tane X üçten büyüktür. O yüzden böyle burası sol tarafı ağır basmıştır diyebiliriz. Bu eşitsizlikleri çözmeyi vesaireyi daha sonraki derslerimizde yine açıklıyor olacağız. Şu an bizim amacımız bir eşitsizlikler nedir?
Bunlara uygun işte matematiksel cümleleri yazabilmek ve bunlarla alakalı yorumlamaları yapabilmek. Şimdi günlük hayat durumları dediğimizde ki çok görmüşüzdür değil mi arkadaşlar? Mesela bu sembolleri ya da otoyolda olsun, işte ne bileyim e, karayollarında olsun böyle uyarı tabelalarını görmüşüzdür. Aslında bunlar hep bir eşitsizlikle alakalı durumlar, günlük hayatta karşılaştığımız durumlar. Şimdi onlara bakacağız. Aşağıda dizi film öncesi çıkan görsel ile belirli bir yaş ve üzerinin izleyebileceği görseldeki yaşın altındakilerin bu dizi filmi izlemelerinin yaşlarına uygun olmadığı ifade ediliyor. Buna göre görsele uygun eşitsizliği yazalım. Şimdi arkadaşlar burası şu anlama geliyor diyor. Bak yedi ve üstü izleyebilir. Çünkü bu görsel ile belli bir yaş ve üzerinin izleyebileceği tanımlanıyor. O zaman yedi yaş ve üzeri izleyebilir. O zaman izleyebileceklere ben x dersem izleyebilecekler, izleyebilecekler. Böyle bakın düzgünce açıklama yapmamız da önemli. Yani şimdi x dediğinde acaba izleyeceklere mi x dedin, izlemeyeceklere mi x dedin? Yani bu da önemli. O zaman izleyebileceklere x dediysem x büyük veya eşittir yedi olmalıdır. Bu ne anlama gelir biliyor musunuz? yedi yaşındaki çocuklar bu filmi izleyebilir. sekiz yaşındakiler izleyebilir. dokuz yaşındakiler izleyebilir. on yaşındakiler izleyebilir. Ama yedi yaşından küçük olanlar izleyemez. Mesela onun için de şöyle yazabiliriz. İzleyemeyecekler. İzleyemeyecekler. Bunları niye hocam uzun uzun yazıyorsunuz? Arkadaşlar ne olduğunu bilirsek ona da y diyelim, tamam mı? Y küçüktür yedi şeklinde bakın izleyemeyecekler için eşitsizliğimizi bu şekilde ifade edebiliriz. Yani altı yaşındakiler, beş yaşındakiler, dört yaşındakiler izleyemezler. Hatta sıfırdan daha küçük olmayacağı için sıfır ile yedi aralığındadır da diyebiliriz. Çünkü eksi yaş olmayacağı için onu da diyebiliriz ama o kadar şu an o detaya girmemize şu an gerek yok açıkçası. Otoyollarda sürücülerin kendilerini ve trafiktekileri tehlikeye atmamak adına hızlarının en az ve en fazla alabileceği değerler ile ilgili görsel aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın en az için bir sınır var. Yani kırktan diyor daha az bir hızda gidemezsiniz. Ya da işte en fazla için yüz yirmi verilmiş. yüz yirmiden daha fazla hızda gidemezsiniz. O zaman sizin arkadaşlar hızınız, bakın hız burada işte x ile gösterilse x dediğimiz şey değerli arkadaşlar kırk ile yüz yirmi aralığında olacak. Yani kırk küçük veya eşittir x'ten, x küçük veya eşittir yüz yirmiden şeklinde yazabiliriz. Neden hocam? Bakın yüz yirmi olabiliyor. Çünkü en fazla alabileceği değer bu. En az alabileceği değer bu. O zaman kırk olabilir.
Ama kırk bir, kırk iki de olabilir. İşte yüz yirmi olabilir ama yüz on dokuz, yüz on sekiz de olabilir. Yani kırk ile yüz yirmi aralığındadır ve kırk ve yüz yirmiyi alabilir. Bunu söyleyebiliyoruz. Ama mesela burada işte otuz dokuzla giderseniz trafiği tehlikeye atarsınız. yüz yirmi bir ile giderseniz trafiği tehlikeye atarsınız. Kendiniz de tehlikeye atarsınız. Bu şekilde bu eşitsizliği de göstermiş olduk. Şimdi gerçek hayat durumlarına uygun matematiksel gösterimleri yazacağız. Ali'nin maaşı en az beş yüz lira artmıştır. O zaman şöyle diyelim. Maaştaki artış, maaştaki, maaştaki artış A olsun. Bakın hep X demeyelim. A olsun. X diyecektim yine ama A olsun. En az beş yüz lira artmışsa, bakın beş yüz olabilir. beş yüz bir lira olabilir. altı yüz lira olabilir. O zaman bizim o maaşımızdaki artış beş yüze eşit veya beş yüzden büyüktür arkadaşlar. O zaman artış büyük veya eşittir beş yüz şeklinde gösterebiliriz. Bir okuldaki öğretmenlerin sayısı bu okuldaki öğrencilerin sayısından azdır. Şimdi burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Öğretmenlerin sayısına, öğretmenlerin sayısına, öğretmen, tamam mı? Öğretmenlere H diyelim, tamam mı? Hocanın H'sini diyelim, tamam mı? H diyelim. Peki öğrencilerin sayısına da Ö diyelim. Öğrencilerin sayısı, öğrenciler. Onlar da Ö olsun. Böyle gösterdim. O zaman bir okuldaki öğretmenlerin sayısı bu okuldaki öğrencilerin sayısından azsa H küçüktür Ö şeklinde bir eşitsizlik gösterebiliriz. Yani öğretmenlerin sayısı öğrencilerin sayısından azdır arkadaşlar. Eşit olamaz, azdır. Bu şekilde göstermiş olduk. Bir kişi günde en fazla sekiz saat verimli çalışabilir. Şimdi burada bir kişi, bir kişinin günde ne kadar çalışacağını söylüyor verimli olarak. Verimli çalışma süresi diyelim biz buna arkadaşlar. Verimli çalışma süresi. Verimli çalışma süresi. Hocam bunu böyle uzun uzun yazmamıza gerek var mı? İlk öğrenirken ben özellikle yazıyorum. Verimli çalışma süresine V diyelim. Bu verimli çalışma süresi arkadaşlar en fazla sekiz saat oluyormuş. Bakın dokuz olamaz. Ama yedi olabilir, sekiz olabilir. O zaman ne diyebiliriz? Verimli çalışma süresi küçük veya eşittir sekiz şeklinde gösterebiliriz. Bakın gerçekten de sekiz olabilir. En fazla sekiz olabiliyor. yedi olabilir, altı olabilir, beş olabilir ama sekizden fazla olamıyor arkadaşlar. Bir çokgenin kenar sayısı en az üçtür. O zaman bunu da şöyle gösterebiliriz. Kenar sayısı diyelim. Kenar sayısı K olsun. O K dediğimiz şey arkadaşlar en az üçtür. Ama dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Yani o zaman şöyle yazabiliriz. K Büyük veya eşittir üç diyebiliriz. Bakın çünkü üç olabiliyor. En az üç olabiliyor. Ama dört de olabilir, beş de olabilir, altı da olabilir. Yani burada en az dediğimizde en az üç alabiliyor ama üçten fazla değerler de alabiliyor. İşte orada durup bir düşünmek lazım. Bir otoyolda yol alan otomobilin hızı seksen kilometre saat ile yüz yirmi kilometre saat arasındadır. Bakın arasında seksen olabilir demiyor, yüz yirmi olabilir demiyor ama seksen ile yüz yirmi arasındaysa o zaman şöyle diyelim, otomobilin hızı, hız diyelim hatta direkt hız, ona da H olarak gösterelim. Hızımız V olsun ya. V daha güzel. V şeklinde söylüyoruz genelde hızı. H şu hocayla karıştırmayalım. V dediğimizde arkadaşlar ne olması gerekiyormuş? seksen ile yüz yirmi arasında olması gerekiyormuş. Neden burada işte küçük eşittir falan koymadınız hocam? Çünkü arasındadır diyor. O değerleri alabilir demiyoruz burada. Buna göre işte gerçek hayat durumlarına uygun matematiksel gösterimleri eşitsizlik şeklinde ifade etmiş olduk. Şimdi eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstereceğiz. Eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermede de arkadaşlar mutlaka durup düşünmenizi, neden böyle yapıyoruz, o sırada içini dolduracağız mı, boş mu bırakacağız? Çok basit bir mantığı var. O mantığını size izah edeceğim şimdi. Büyük veya küçük sembolleri için sayı doğrusundaki noktanın içi doldurulmaz. Neden? Eksi dörtten büyük gerçek sayılar. Şimdi eksi dörtten büyük gerçek sayılar neresi arkadaşlar? Eksi üç olabilir, eksi iki olabilir, eksi bir olabilir. Ama mesela şurada işte eksi üç buçuk da olabilir. Mesela şurada eksi iki nokta iki falan bunlar da olabilir arkadaşlar. O zaman işte biz burada şöyle yapacağız. Eksi dörtten büyük olacak mı? Olacak. Ama eksi dört olabilir mi? Hayır. Eksi dört dahil değil arkadaşlar. O yüzden eksi dört dahil olmadığı için içini boş bırakıyoruz. Bakın içi boş. Buranın içi boş. Sonra ne yapıyoruz? Eksi dörtten büyük olduğu için sağ tarafına doğru gidiyoruz. Bakın sağ tarafına doğru gittiğimiz için şöyle gösterebiliriz arkadaşlar, üzerine çizip böyle. Yalnız şunun içinin boş olduğuna dikkat edelim. Burada eksi dörtten büyük, bakın sağ taraftakilerin olabileceği ama eksi dördün dahil olmadığını söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada hatta onu yazayım. Eksi dört dahil değildir arkadaşlar. Dahil değildir. O yüzden içi boş. İçi boş arkadaşlar. Tamam. Buraya geldiğimizde bir dahil birden küçük gerçek sayılar. Ya bu ne demek ya? Bir dahil birden küçük. Bakın bir dahil diyor. Yani bir olabilir. Ama diyor birden küçük sayılar. Ya şimdi o zaman bunu şöyle bir dahil olduğu için içini doldururuz arkadaşlar. Birden küçük olduğu için de sol tarafa doğru böyle gösterebiliriz. Sol tarafa doğru böyle zikzaklı çizgi de yapabilirsiniz. Kalın çizgi de yapabilirsiniz. Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Yani büyük eşi, büyük veya eşit.
Veya küçük veya eşit sembolleri için sayı doğrusundaki noktanın içini dolduruyoruz. Çünkü bir dahil arkadaşlar. Bakın bir dahil, tamam mı? Bir dahil. İçi dolu. Bunun içi dolu oluyor değerli arkadaşlar. Mesela bunu eşitsizlik olarak yazabilir misiniz hocam? Evet, yazabiliriz. Buradaki x'lerimiz eksi dörtten büyük. Yani şöyle yazacağım. X büyüktür eksi dört. Bakın x'lerimiz eksi dörtten büyük olacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde eşitsizliğini yazdık. Bunun için yazabilir misiniz hocam? Evet, yazabiliriz. Bir dahil birden küçük olduğu için buradakilere de y diyelim. Y'lerimiz küçük veya eşittir bir şeklinde gösterebiliriz. Niye hocam küçük veya eşittir dediniz? Çünkü bir olabiliyor ve birden küçük de olabiliyor. O zaman bu şekilde eşitsizliğimizi göstermiş olduk arkadaşlar. Yani burada eşitlik durumu da olabiliyorsa noktanın içini dolduruyoruz dahil olduğu için, ama olmuyorsa zaten onu alamadığımız için içini boş bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Ve pekiştirelim, pekiştirelim. Eksi iki büyüktür m büyük veya eşittir eksi altı eşitsizliğini sayı doğrusunda göstermek istiyoruz. Şimdi eksi iki ve eksi altı aralığında. Ya eksi altı burada. Bakın eksi altı burada olduğu için eksi altının içini dolduruyorum. Çünkü büyük veya eşittir var. Eksi iki burada ama içini doldurmuyorum arkadaşlar. Neden doldurmuyorsunuz hocam? Çünkü bakın orada büyük veya eşittir falan denilmemiş. Yani sizin m dediğiniz sayı değerli arkadaşlar eksi altı ile eksi iki arasında. Tamam, o zaman şu arayı şöyle çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Yani burada alabilecek değerler ne olabilir? Eksi beş olabilir. Gerçekten bakın eksi iki eksi beşten büyüktür. Eksi beş eksi altıdan büyüktür. Ya da işte eksi altı da olabilir. Neden? Eksi altı eksi altıya büyük veya eşittir sağlıyor değil mi? Eksi altı eksi altı bakın yani içi dolu olacak ya. Hani burada eksi altı değerini alabilir. Büyük veya m büyük veya eşittir eksi altı dediğimiz için eksi altı değerini alabilir. Bir de bu eşitsizliği şöyle de yazabilirsiniz de, yani o da önemli arkadaşlar. Eksi altı küçük veya eşittir m'den. M küçüktür eksi ikiden. Zaten bakın bu anlama geliyor. Eksi altı alabiliyor. Sonra işte eksi beş, eksi dört, eksi üç ama eksi iki alamıyor. O yüzden orada küçük veya eşittir demedik. Hani bu şekilde de yazılabildiğini bilmemiz önemli arkadaşlar. Ara değerler de alabilir ha burada. Yani buraları düz çizgi göstermemizin sebebi de o aslında yani. Sadece eksi beş değil, mesela burada eksi beş nokta bir de alabilir anlamındadır. Sayı doğrusuna uygun eşitsizliği yazmak istersek arkadaşlar bakın eksi dört ile iki aralığından bahsediyoruz. Bizim o zaman x'lerimiz, x diye yazalım burada. X'lerimiz eksi dörtten bakın büyük olacak, yani eksi dört küçüktür x'ten. Eşitlik yok çünkü içi boş arkadaşlar. Ama iki de küçük veya eşittir koyacağım. Çünkü ikinin içi dolu değerli arkadaşlar. Yani x'imiz eksi dört ile iki aralığındadır. iki değerini alabilir. ikiden küçük değerleri alabilir. Ama eksi dörtten büyük olmalıdır. Buna karşılık gelebilen eşitsizliği böyle kolayca yazmış olduk. Bakıp durup düşünüp arkadaşlar karar vermemiz önemli. Ezbere gitmememiz önemli.
Yeni nesil sorumuza geldik. Kitabımdan bir sorudur. Bir ozalitçide fotokopi çektirilmektedir. Fotokopinin bir sayfa ücreti sayfa sayısına göre değişmektedir. Aşağıdaki tabloda sayfa sayısına göre sayfa başı ödenecek ücret gösterilmiştir. Gün içerisinde dört öğrenci sayfa başı yirmi beş kuruştan en fazla sayıda fotokopi çektirmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın sayfa sayısıyla alakalı burada bilgiler var. Sayfa başı ücretlerle alakalı burada bilgiler var. Ve burada da bize bir bilgi veriliyor. Bu bilgileri bir araya getirip eşitsizlik bilgimizi de kullanıp bu soruyu çözeceğiz. Ozalitçi bu öğrencilerden kaç T L kazanç sağlamıştır? Şimdi bir de bunu T L'ye çevireceğimiz için değerli arkadaşlar. Mesela yirmi beş kuruş kaç liradır? Değerli arkadaşlar yüz kuruş, bakın yüz kuruş bir liraydı değil mi? O zaman yirmi beş kuruş, bakın yüz kuruş yüze böldüğümüzde bir liraya elde etmişiz. O zaman yirmi beş kuruş dediğimiz şey de değerli arkadaşlar yirmi beş yüze bölünürse burada sıfır virgül yirmi beş T L olduğunu göreceğiz. sıfır virgül yirmi beş T L, yani bunun yerine aslında biz T L olarak sıfır virgül yirmi beşi yazabiliriz. Bu on beşe geldiğimizde sıfır virgül on beşi yazabiliriz. Buraya geldiğimizde sıfır virgül onu yazabiliriz. Şimdi gelelim gün içerisinde dört öğrenci sayfa başı yirmi beş kuruştan en fazla sayıda fotokopi çektirmişe. Ya şimdi dört öğrenci çektiriyor fotokopiyi ve burada en fazla sayıda çektiriyor. Siz eğer onu geçerseniz arkadaşlar on beş kuruşluk yere geliyorsunuz zaten. O zaman siz burada en fazla on tane çektirebiliyorsunuz. dört öğrenci olduğu için kırk sayfa çektirdiğinizi düşünebilirsiniz. O zaman ne olacak? kırk çarpı sıfır virgül yirmi beş olacak. Bakın kırk çarpı sıfır virgül yirmi beş. Şimdi bu ondalık gösterimler falan bizi şaşırtmasın arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım. iki buçukla da dördü çarptığımızda arkadaşlar on lira yaptığını görebiliriz. Yani burası on T L. Bak burayı hallettik. altı öğrenci sayfa başı on beş kuruştan, bakın sayfa başı on beş kuruştan en az sayıda fotokopi çektirmiştir. Şimdi sayfa başı on beş kuruştan en az sayıda fotokopi nedir arkadaşlar? on birdir. Bakın on küçüktür x'ten, x küçük veya eşittir kırktan. O zaman en az on bir tane çektirebiliyorsunuz. on olmaz. on bir tane çektiriyorsanız ve altı öğrenci çektiriyorsa bunu arkadaşlar altmış altı sayfa olacaktır. Ve siz bu altmış altıyı neyle çarpacaksınız? sıfır virgül on beş ile çarpacaksınız. E hocam bunu nasıl çarpalım? Değerli arkadaşlar alt alta çarpmanızı tavsiye ederim. altmış altı ile sıfır virgül on beşi sanki virgül yokmuş gibi böyle normal çarpalım. altı kere beş otuz, elde üç var. altı kere bir altı, üç elde olduğu için doksan. Yine aynı şekilde altı kere beş otuz, elde üç var. altı kere bir altı, üç elde olduğu için doksan. Bunları topladığımızda sıfır, dokuz, dokuz ne oldu? dokuz yüz doksan oldu. Ama virgülden sonra iki rakam olduğu için dokuz virgül doksan T L oluyor. Yani biz burayı dokuz virgül doksan T L olarak bulduk. Gelelim buna. beş öğrencinin her biri altmışar sayfa fotokopi çektirmiştir. Arkadaşlar beş öğrencinin her biri altmışar sayfa fotokopi çektirmişse altmış sayfa çektirdiğinizde on kuruştan çekiyorlar.
Yani bir sayfasını, bakın çünkü sayfa başı ücret on kuruş. O zaman siz altmış sayfa çektirdiniz ve beş öğrenci olarak çektirdiğiniz için altmış çarpı beşten üç yüz sayfa çektireceksiniz. üç yüz sayfa fotokopi çektirdiğiniz için ve bu fotokopilerin sayfa başı ücreti sıfır virgül on olduğu için sıfır virgül on ile çarparsınız. Tamamdır. Ve burada bakın yine virgülü kaydıracağım. Bakın bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım. Bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım. üç çarpı on oldu. Bu da ne yapar? otuz T L yapar arkadaşlar. Bunları topladığımızda bakın otuz, on daha kırk, dokuz daha kırk dokuz. Burada doksan kuruş daha var. O zaman ne diyeceğiz? kırk dokuz virgül doksan T L diyeceğiz. kırk dokuz virgül doksan derken şu sıfırı yazmadan kırk dokuz virgül dokuz da diyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan C seçeneği olmalıdır diyoruz değerli arkadaşlar. Ve bakın şunu söylemek istiyorum. Özellikle böyle yeni nesil sorularda. Ya hocam şimdi siz anlattınız anlattınız eşitsizliği ama bu soruya geldiğimizde kafalar karışıyor biraz. Arkadaşlar zaten bakın eşitsizliğin ne olduğunu öğreniyorsanız sizin burada alabileceğiniz değerleri belirlemeniz önemli olan. Bir de bakın işlem becerisi bazı sorularda gerekir. Yani ondalık gösterimlerle işlem yapmaya takılıyorsanız falan gidin altıncı sınıf konusu. Gidin hemen çalışın öğrenin çünkü ileride de karşınıza çıkacak bu. Sadece L G S için düşünmeyin. Yani hani bunlar bizim her zaman karşımıza çıkacak şeyler. Öğrenirsek rahat edeceğiz arkadaşlar. Yoksa eşitsizlik olarak ya burada işte en fazla on alabiliyoruz. Burada en az on bir alabiliyoruz. Burada zaten altmış olmuş. Bu aralığa denk gelmiş. O zaman on kuruştan çektiriyoruz. Bir de bakın mesela o kuruştan liraya geçmek de önemli arkadaşlar. İşlemleri hızlı yapma açısından. Evet, bir dersin daha burada sonuna geldik değerli arkadaşlar. Eşitsizlikler burada bitmedi. Eşitsizliklerin çözümleriyle alakalı bir dersimiz daha olacak. Bu giriş mahiyetindeydi. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.